kardeşin sabah 8'den beri bilgisayarın başında böyle böyle hiç kalkmıyor. Bir uyar abisi olarak bir şey de şuna. Tamam anne. Murat kalk lan bilgisayarın başından biraz ders çalış. Bak gene babandan para istemiş abi. Çok para harcıyor çok. Harcıyor. Ne yapayım abi senin gibi her gün dışarı çıkıp para mı harcıyor? Ediyor lan sen. Sen ne diyorsun ya? Ne oldu Tam ergen kardeş konuşması. Ne diyor lan sen? Sen ne diyorsun ya? Ne oldu haksızken şey olana haklı. Ne oluyor? Ne oh oldu Buluşmayı bile beceremiyor lan bilgisayar oynamaktan. İmbesi. <laughs> <laughs> Hayvan gibi bağırıyorlar. Komşular duyacak. Norman <laughs> şurada it gibi. ''Dogfight koyuyorum adınızı. Yani it. Dalaş. Ben bir şey demiyorum ki baba. Annem uyar diye uyardım. İsterse gebersin diye. Bak, bak bana <laughs> el kaldırıyor. Bak bıçak çekti bıçak. <laughs> Annene mi vuracaksın lan? <laughs> Sen niye susuyorsun anne? Bizi birbirimize düşürüp tahta mı oturacaksın en sonunda? <laughs> insan çocuklarıyla, eşiyle paylaşamayacak mı bir şeyleri ya? Seviyor <laughs> musunuz beni ya? <gülüyor> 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 Direkt %100 tespit ya.